Evet arkadaşlar, nasılsınız? 今天我要教你们做一个中国的acı sos。
Evet, ben bugün sizlere acı sos yapacağım. Çin'in acı sosunu yapacağım arkadaşlar.
Tamam, let's go。这个是阿达纳的辣椒，
Bu Adana'dan getirdiğimiz acı biber arkadaşlar.
我们这个是两种辣椒粉，一个是粗的，一个是细的，然后就是1比1，这个一勺，这个一勺。
Onlardan biri tatlı, biri acı.
然后这个Susam，这个是炒过的。
Susam. Ne? Çabuk. Kavrulmuş. Ha. Tuz.
然后kimyon，OK OK，Tamam。
Kimyon. Evet arkadaşlar, bir tane de böyle küçük kepçeye yağ aldı. Yağı kızartıyor şimdi, iyice ısıtacak. Isıttıkça oraya döküyor arkadaşlar. Isıttıkça oraya döküyor. Bakın burayı biraz hamur gibi yaptı.
一条一条的，这个是
Evet arkadaşlar, çok sıcakken de diyor dökmeyin diyor.
不要特别
Birdenbire dökmeyin diyor. Yavaş yavaş. Sen birdenbire dökmeyin dedin. Sen kendin hızlı. Ha. Çok da sıcak yapmayın diyor. Evet, bu gerçekten çok güzel bir sos. Acı sos, acı sevenler için. Bunu her şeyde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Suzan gördüğünüz gibi yaptı sosunu. Güzelce mercimek çorbasının üstüne. Of. Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan. Çok güzel arkadaşlar. Cihan enough diyor lan. Bu kadar yeter arkadaşlar. Çok da fazla koymayın, acı olmasın.
如果你们喜欢我们的 video 的话，关注我们吧。
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz. Bay bay.
拜拜。